Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba, yeni bir apartmana taşındık yakında. Yeni yerimiz eskisinden daha genişti. Yatak odası oldukça büyük olduğu için bazı mobilyaları da koyacak yer vardı. Acele etmeden yerleştik, yaklaşık bir ay sonra her şey yerli yerindeydi. Bu sırada apartman yönetiminden bir davetiye geldi. Apartman sakinlerinin bir araya gelmesi için giriş katının üstündeki salonda bir parti veriliyordu. Çok uzun süre kalmayız diye düşündük, bir pazar öğleden sonraydı, partiye gittik. İçeceklerimizi aldık, etrafımıza bakınırken dikkatimi çeken şey, pek çocuk olmayışıydı. Sanki apartman sakinleri çoğunlukla bekarlardı. Salondakilerin çoğu erkekti. Bu apartman tam sana göre dedim karıma. Birbirleriyle tanışmak için etrafta dolaşanlarla konuşmakla vakit geçti. Bir grup erkek yaklaştı, tanışıp konuştuk, dairelerimiz aynı kattaymış. Onlarla konuşurken sordum, çoğunluk bekar erkek mi bu apartmanda diye, evet dedi biri. Biz de 3 erkek kalıyoruz beraber. Aynı kattaki 8 dairenin 5'i büyük bir firma tarafından tutulmuş, firmanın bekar erkekleri kalıyormuş. 2 daire de boşmuş. Görünüşe bakılırsa bizim dairenin olduğu katta karımdan başka kadın yok gibiydi. Uzun süre partide kalmadık, dairemize çıktık. Sonraki günlerde kat koridoru ve asansörde sık sık karşılaştığımız komşularımızla yakınlaştık. Özellikle karıma ilgi gösteriyorlar, şakalar yapıyorlardı. Aynı kattaki 5 dairede 12 kadar erkek vardı ve birbirlerini tanıyorlardı. Karım bazı akşamlar konuşurken anlatıyordu. Ben yanında değilsem daha çok ilgi gösteriyorlar, açık şakalar bile yapıyorlarmış. Hatta birisi karıma onun gibi cana yakın ve çekici bir karım olduğu için çok şanslı olduğumu bile söylemiş. Bu katta bütün komşular genç ve bekar erkekler. Ben yokken ne yapacakları belli olmaz dedim karıma. Canım hepsi medeni insanlar, beni yatırıp kesecek değiller herhalde dedi. Ben de, kesmezler ama yatıracakları muhakkak dedim. Sen gene kıskanıyorsun galiba dedi. Bir pazar günüydü gene, hava yağmurlu, evdeyiz. Sabah geç saatte kahvaltı yapacağız, ben aşağıdaki markete ekmek almaya indim. Markette rafların arasında dolaşırken biri arkamdan günaydın dedi.
Döndüm baktım, bizim katta oturanlardan biri. Benim ekmek aldığımı görünce, ben de kahvaltılık almaya indim, tek başıma ne yesem diye bakınıyorum dedi. Ben de fırsatı kaçırmadım, gel beraber yapalım kahvaltımızı dedim. Aman abi, şımartmayın, ayağım alışır sonra deyince ben de, yengene bağlı, belki hep gel der dedim. Adam heyecanla bana bakınca, hadi gel, yengene bir sürpriz yapalım, bugün hava yağmurlu, evde canı sıkılmasın dedim. Yukarı çıkarken, yengen başka erkeklerle hoş vakit geçirmeyi sever, rahat davran, biraz sarkıntılık et, hemen canı ister deyince, adam heyecanlanmaya başladı. Kapıyı açan karım kat komşularımızdan birini yanımda görünce şaşırdı ama hemen buyur etti. Yalnızmış, kahvaltıya davet ettim dedim. Oturduk hemen, bir yandan yerken bir yandan sohbete daldık. Baktım karım adamın adını da biliyor. Sahi yahu, ben bilmiyordum adını dedim. Daha önce kaç defa karşılaştık, tanıştık artık dedi karım. Aynı katta kalan tüm erkeklerin adını öğrenmişti. Kahvaltıdan sonra sohbete devam ederken, adamın gözü zaten hep karımda, sofrayı toplamaya yardım etmeye başladı. Sofradakileri mutfağa götürünce ben de arkasından baktım, elindekileri bırakmış, karıma iyice sokulmuştu. Karım da bulaşıkları yıkarken arkasındaki adamın dokunmalarına müsaade ediyordu. Sonra döndü, bir eliyle adam okşamaya başladı ve bir şeyler söyledi. Salona döndüler, karım masanın kenarına kalçasını yaslayıp adama döndü. Daha sonra gene sohbete daldık. Komşumuz bu sohbetten sonra müsaade istedi, ayrıldı. Kat arkadaşlarına olanları anlatmaya sabırsızlanıyordu elbette. Ertesi günü bayram nedeniyle tatildi. Öğleden sonra yağmur dinince yakındaki büyük markete alışverişe gittik. Eve dönerken akşam yemeği için hazır bir şeyler aldık. Marketten dönüşte de yemek hazırlamakla uğraşmayalım dedik. Yemeğimizi tam bitirmiştik, kapı çaldı. Kat arkadaşlarımızdan ikisi, ellerinde paketlerle geldiler. Rahatsız etmiyorsak, akşam yemeğini beraber yiyelim dediler. Biz şimdi bitirdik, siz buyurun hem sohbet ederiz, hem de yersiniz dedim. Sofrayı topladık hemen ve onlar oturdu, biz de eşlik ettik. Masanın bir kenarında ben misafirlerden biriyle, karşı tarafında da diğerinin yanında karım, sohbet koyulaştı. Karım hiç yabancılık çekmeden yanındakine iyice ısınmıştı. Adamın bir kolu da masanın altındaydı. Gülüşmeler, açık şakalardan sonra karım yanındakiyle kalktı, bana da bir şey söylemeden salonun geniş penceresine götürdü, bir yandan konuşurken bir yandan da elleşmeye başladılar.
Benim en şanslı olduğum şey, hangi erkekle olursa olsun, karımın beni beklemeye gerek duymamasıydı. Ortamın uygun olması onun için yeterliydi. Benim yanımda oturan bir yandan benimle konuşurken bir yandan da onlara bakıp sabırsızlanıyordu. Hadi kalk, sen de katıl dedim. Bu sırada karımın yanındaki adamın elleri karımın belinde, kalçalarındaydı, karımın da bir eli adamı okşuyordu. Diğeri de masadan kalkıp karıma arkadan yaklaştı, vücudunu yapıştırıp omzunu, boynunu öpmeye başladı. Ben de oturduğum yerden manzaranın zevkine daldım. Karım iki erkeğin arasında ne kadar mutluydu. O iki erkek başka hiçbir şeyi gözleri görmeyecek şekilde karımla ilgileniyorlar, tüm dikkatlerini karıma vermişlerdi. Ondan sonra o iki erkek gözümün önünde karımı bir güzel memnun ettiler, olanlar oldu. Fırsat buldukça apartmanda yaşayan tüm bekar erkekleri eve çağırdık. Karım resmen erkek cennetine düşmüştü. Hoşça kalın.